Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler iyi mi? Hayatınızın masanın üzerindeki ışıklar gibi rengarenk pırıl pırıl olmasını diliyorum. Her seferinde olduğu gibi yine çok heyecanlı geldim. Sesim titriyor belki de. Hepinize çok fazla değer verdiğimden ve gerçek anlamda size güzel şeyler söylemek istediğimden kaynaklanıyor. O zaman şimdi yine aklınızdaki kişilerin size anlık enerjilerine bakacağız. Neler söylemek ister bakalım. Zihninde, aklında neler var? Karşı karşıya gelip de size söyleyemediği hangi cümleler var? Bunlara bakacağız. Evet, şimdi sizlerden de kanalım adına destek istiyorum. Destek rica ediyorum. Biliyorsunuz abonelik ücretsiz. Her ne kadar destek verirseniz kanalımız da o kadar büyür. Büyüdükçe de tabii ki canlı yayın açma, orada daha birebir yayınlar yapma imkanımız da olacak. Bu yüzden sizlerden destek rica ediyorum. Evet. Şimdi o zaman aklımızdaki kişi tam da şu anda hangi bir ruh halindesin ve neler söylemek istiyorsun arkadaşıma? Evet, burada yine bir kılıç kraliçesiyle açtık. Bu kılıç kraliçesinin çıkmadığı yer yok. Artık siz misiniz? Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz ya da başka birisi mi? Evet, ne diyorsun? Ne diyorsun benim arkadaşıma? Diyor ki geçmişte aramızda bir takım sıkıntılar oldu ve sen buna bağlı olarak da haklı olarak da araya mesafeyi koydun, kılıcı çektin. Anne olabilirsiniz. Anne olma özelliği taşıyan bir dişil olabilirsiniz. Otoriter, katı kuralları olan birisi olabilirsiniz. Belki de böyle değildiniz ama bu ilişkide sizi bu noktaya getiren durumlar oldu. Ve kılıcı artık çektiniz, yeter dediniz bir nevi. Ve geçmişle alakalı, sizinle alakalı olan durumdan dolayı kendini çaresiz hissediyor. Yani size her ne yaşattıysa, ne yaptıysa O umudunu yitirmiş gözüküyor açıkçası. Ve sizi çok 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 özlediğini de vurguluyor burada. Pes etmiş mi? Aslında etmemiş. Yani sadece sizden bir korkusu var. Yaşattıklarından dolayı yüzü yok açıkçası. Muhakeme kurduğunda, değerlendirdiğinde özellikle sizin sevecen tavırlarınız, anne şefkatiniz, bunu her zaman söylüyor. Onun için çok önemliymiş. Ve bunlardan söz ediyor. Bunları çok özlediğini söylüyor. <clears throat> Belki siz hep sevecen yaklaştınız. Elinizden gelen her şeyi yaptınız. Sıcak davrandınız, toparlamaya çalıştınız ama karşınızdaki insan bunların kıymetini ve değerini belki o zaman bilemedi. Biraz öfke kontrolü olmayan birisi olabilir. Ani iniş çıkışları olan fevri bir insan olabilir. Yine hava grubu olabilir. Bunun yanında yani burçlara çok fazla takılmayın. Genel enerjiye göre söylüyoruz. Her gruptan olabilir. Ve sizin aslında her zaman söylüyoruz son açılımlarda çok fazla kendine güvenmeye başladığınızı, güçlü olduğunuzu, bu ilişkide kontrolü artık ele almak istediğinizi, belki de geçmişte de hani istediğiniz şeyler olmadığı için yeter artık ben kontrolü elime almak istiyorum, olursa olur, olmazsa tamam bitti gibi bir enerji algılıyorum burada. Ve şu anda aslında sizinle arasında ne olduğunun farkında değil. Yani biz düşman mıyız? Ayrıldık mı? Yoksa hala onun aklında, fikrinde, kalbinde miyim? Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Dost muyuz? Düşman mıyız? Açıkçası bilmiyorum. Şu anda bir boşluk içerisindeyim. Yani aramızdaki durum belirsiz. Sanki donmuş gibi. Ne adım atabiliyorum, ne geri çekilebiliyorum. Sürekli aslında aklımda, fikrimde, zikrimde ama ne olduğumuzu da tam bilmiyorum. Yani böyle bir bilinmezlikte kalmışsınız sanki. Adını koyamadığınız bir ilişki durumu gibi. Ve aslında diyor sen gerçekten çok güçlendin, kendine geldin, maddi manevi olarak da burada sanki işiniz gücünüz yerinde veya ne bileyim anneden babadan kalan bir takım miraslar olabilir. Hiçbir şeyiniz yoksa bir maaşınız olabilir. Kendi kendinize yeten dişiller var. Ve bu dişillerin de geçmişte alma verme dengesi bozulduğu için eril taraf belki de sevgi olarak, belki de maddi manevi kaynaklar olarak Size bir takım şeyleri sunmadığı için biraz korku çalıştırıyor. Yani geçmişte sen belki çok fazla verici oldun her anlamda. Ben görmedim bazı şeyleri. Sen şimdi güçlendin ama ben sana bir teklifle gelsem gerçek anlamda beni kabul eder misin? Çünkü çok sessizsin. Belki aranızda şu anda iletişim yok. Varsa da soğuk duruyorsunuz. Kendinizi geri çekmiş duruyorsunuz. Ve bu süreçten dolayı da aslında ne hissettiğinizi tam olarak bilemiyor. <clears throat> Evet ve aslında diyor ben olaylar üzerinde biraz matematiksel planlar yapıyorum. Hesaplar, kitaplar yapıyorum. Seninle ilgili biraz mantıklı davranmak istiyorum. Yani şimdiye kadar bir takım hatalar yaptım, tamam. Ama seni kazanmam için, yeniden beraber olabilmemiz için artık biraz daha mantıklı davranmam gerektiğini, biraz daha olgunca davranmam gerektiğini idrak edebiliyorum. Yani bu sıradan durumlardan, yaklaşımlardan çıkmam lazım. Biraz daha adil olmam lazım. Ve zaten ilahi adalet de bu yaptırımı ona zorluyor, dayatıyor yani. Çünkü siz defalarca belki de aynı şeyleri denediniz, düzeltmek istediniz, toparlamak istediniz ve her seferinde belki karşı taraftan aynı tepkiyi görmediniz. Yani emek verilmedi. Buna bağlı olarak da sanki ilahi adalet de onu bir yoklamış. Ve şu anda direndiği bir konu var. Nedir bu direndiği konu? Artık hani özgürlüğüm de özgürlüğüm demek istemiyorum. Şimdiye kadar belki de hep ben kimseye minnet etmem, işte kafama göre takılırım, ben ne dersem odur, ben kimseye bağlanmam gibi enerjiler çalıştırdıysa artık bunlara direnmekten vazgeçmek istiyor. Yani özgür olmak konusunu artık arka plana atmak istiyor. Şu anda bir takım ailevi mevzuları olabilir. Gündeminde kendi ailesiyle alakalı bir takım mevzuları olabilir. Kartlar görünmüyor mu? Şöyle çekeyim. Ve zamana bırakılmış bir takım şeyler olabilir. Yani zamana bırakılarak ertelenmiş bir takım konular olabilir. Çözülmeyen, havada kalmış konular olabilir. Kıyıya vurduğunu, kıyısına çekildiğini söylüyor. Şöyle ki, bunu toparlayacak olursak, şu anda diyor ailesel bir takım konular var. Bu siz de olabilirsiniz eğer aileyseniz, ilişki durumunuza göre alın.
Ya da aklınızdaki kişinin başka bir ailesi varsa ailesi içerisinde bir takım sıkıntılar var. Orada kendini kıyıya vurmuş gibi hissediyor ama oradaki düzeni sağlamak, toparlanmak için sanki biraz kendini geri çekmiş. Hatta böyle ıssız sessiz yerlerde kafa dinliyor da olabilir. Ama sana bağlıyım diyor. Yani uzaklaşmamın seninle bir ilgisi yok. Birazcık kafamı toparlamaya ihtiyacım var. Belki de şu anda hem kendi atacağım adımlarla alakalı biraz daha temkinli davranıyorum. Belki de üzerimde beni kontrol eden bir takım eller var. O yüzden biraz uzak durmak zorundayım. Evet. Kötü enerjiler de buradan çıkarma dedim, çıktı. Yani üzerinde negatif enerji de olabilir bu insanların. Nazardır, işte küçük çaplı negatif enerjiler de olabilir. Bunun yanında da daha ziyade çevrenin lafı, sözü, üzerinde baskı kuran insanlar, bunlar da olabilir ve bu ruh hali içerisinde, hani şu kaosun içerisinde seni kaybetme korkusu da yaşıyorum. Aslında tam olarak kaybettiğinden emin değil ve can sıkıntılı bir sürü süreçler geçirdik. Seni çok fazla hayal kırıklığına uğrattım. Bunların hepsinin farkındayım. Ben gerçeklerle yüzleşiyorum. Özellikle yalnız kaldığım bu dönemlerde, kendimi kıyıya çektiğim dönemlerde hakikatle yüzleşiyorum. Yani düşünüp değerlendirdiğim zaman, bakın uzun uzun düşünüyorum, değerlendiriyorum ve sana hak veriyorum. Yani kim olsa senin yaptığını yapardı. Ve öfkeleniyorum. Yani buradaki öfke hem kendine hem yaşadıklarına, size aslında öfkesi olduğunu düşünmüyorum. Öfkesi olsa da belki söylenen birkaç cümle söz ya da sizin hani bu ilişkiyi bitirmek istemeniz, bundan kaynaklı bir öfke vardır. Ama kesinlikle ve kesinlikle sizi kaybetmek istemeyen, hatta bundan dolayı da tasalanan bir eril var. Evet. Başka ne söylersin? Daha başka ne söylersin bakalım. Sevgili eril. Eril kendini dağlara tepelere vurmuş. Kara kara düşünüyormuş. Bir çıkmazın içindeymiş. Pişmanlıklar, acılar, hayal kırıklıkları.
Evet. Peki tekrar soruyorum. Kalbinde ne var? Kalbinde ne var? Ne söylemek istersin? En derinlerde kalbinde hangi duygular var? Valla ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Yani kalbim paramparça. O kadar üzgünüm ki resmen dibe vurmuş durumdayım. Sürekli bir kavga, kaos, kalbinin içinde de olabilir bu. Yani duygularıyla çarpışıyor da olabilir. Gerçek anlamda hayatında bir takım kargaşalar, kaoslar, kendini sürekli savunmak durumunda olduğu konular da olabilir. Ve seninle alakalı durumda da diyor bir bilinmezlik söz konusu. Bilinçaltımda korkularım var, sanrılarım var. Ne yapacağımı bilmiyorum, hangi yöne gideceğimi bilmiyorum. Gerçekten bu kişiler hasta olabilir arkadaşlar. Yani fiziken de hasta olabilir, ruhsal olarak da bir depresif hal içerisinde olabilir. Şu anda kendini işten güçten soyutlamış, dinleniyor olabilir. Ruhsal bir dinlenme sürecine geçmiş olabilir. <clears throat> Ve üzerinde gerçek anlamda kötü enerjiler olabilir. Bunu yine söylüyorum. Demin de söyledim. Ve aslında bir şeyler yapmak, bir yola çıkmak, bir şeyleri oluşturmak istiyor. Ama ikilemleri var, dalgalı bir ruh hali var. Yani neyi nereye koyacağını bilemiyor, neyi nereye oturtacağını bilemiyor. Gerçek anlamda dalgalı bir ruh hali içerisinde olduğunu söylüyor. Yani kalbinde de tam olarak ne yapmak istediğini bilmiyor. Evet. Tek bildiği şu ki sizi kaybetmemesi lazım. <clears throat> Özür dilerim, boğaz yine. Şimdi sizin ne kadar kıymetli, değerli bir insan olduğunuzun bilincinde. Yani şartlar ne olursa olsun sizden vazgeçme enerjisi yok açıkçası. İmparatoriçe olarak veriyor. Bütün sorumluluklarınızı almak, adil olmak, size doğru ilerlemek enerjisi var ve sizi tekrar kazanma enerjisi çok hakim. Yani aslında görüşmediğiniz dönemde, belki de görüşürken bile size söylemiyordu. Çok kendini dibe vurmuş hissediyor. Kendiyle çok fazla hesaplaşıyor. Bu çıkmazdan nasıl kurtulacağını bilemiyor. Sürekli de düşünüp değerlendiriyor. Yani kafasının içerisinde bin tane tilki dönüyor diyebilirim.
Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, nasıl bu işin içinden çıkacağım diye düşünüyor. Ama sizi tekrar kazanma enerjisi çok hakim. Yani şartlar ne olursa olsun sen benim hayatımda kalmalısın. Ben seni yeniden kazanmalıyım. Tamam, üzdüm, yordum, kırdım, yanlışlar yaptım belki ama seni tekrar kazanmalıyım enerjisi var. Evet. Peki akıllandın mı? Bir de bunu soralım. Peki aklımızdaki kişi gelirsen nasıl geleceksin? Gelecek misin? Akıllı mantıklı mı geleceksin? Düzgün mü geleceksin? Bütün enerjileri görmek istiyorum. Evet. Bir kere sana emek vereceğim dedi. Sana emek vereceğim. Belki de şöyle, aranızda bir iş bağlantısı varsa, belki bir işi bahane ederek, bir ortaklık bahane ederek bir adım atabilir. Yani aramızı düzeltmemiz lazım. Bir şeyleri toparlamamız lazım. Ben gerçek anlamda çok yoğun hissediyorum seni. Yani duygularım dolup taşıyor. Artık ne yapmam gerektiğinin farkındayım. Sana yaptığım hataları tekrar yapmak istemiyorum aslında. Ve bir sonraki evreye geçmek, bir şeyleri toparlamak istiyorum. Ben artık bakış açımı değiştirdim. Ağzımın payını aldım. Çok fazla düşündüm, acılardan geçtim. Ben seninle bir düzen kurmak, toparlamak istiyorum. Bir şeyleri yeniden oluşturmak istiyorum. Ve senin istediğin gibi, yani değnek kralı düzgün bir erildir. Ateşlidir, tutkuludur. Küllerinden yeniden doğar. Yani pes etmeyi bilmez. İyi bir babadır, iyi bir eştir, iyi bir partnerdir. Kiminle beraberse yani onun sorumluluğunu taşıyabilir, fedakardır. Ve ben böyle bir evreye dönmem gerektiğini biliyorum. Düşünüp taşındığımda, bakış açımı değiştirdiğimde yani evrilmek zorundayım. Bu değnek kralı durumuna geçmezsem zaten beni kabul etmeyeceğini de artık çok iyi biliyorum. Bundan kaynaklı olarak da tam da senin istediğin gibi düzgün bir şekilde gelme enerjisine sahibim dedi şu anda. Yani bir şeyleri toparlayıp sizin istediğiniz gibi gelmezse bir şeylerin düzelmeyeceğini artık idrak etmiş ve çok düşünmüş, çok uykusuz geceler geçirmiş, çok pişman olmuş gözüküyor.
Evet ve ben ruhsal bir dönüşüm içerisindeyim. Yani artık ruhsal olarak olgunlaşıyorum, değişiyorum. Başka bir döneme geçiyorum. Artık o kendi kontrol mekanizmamdan, saçma sapan tutumlarımdan kurtulup kendimi salıveriyorum. Çünkü bu tutumlarımla, bu saçma sapan davranışlarımla çok fazla kayıplar verdim. Belki seni de kaybettim. Maddi manevi kayıplar da yaşayabilmiş olur bu süreçte. Başkaları tarafından da sırtından vurulmuş olabilir. Belki bazıları iflas durumuna bile gelmiş olabilirler. İşleri yolunda gitmiyor olabilir. Kazançlarını başkaları almış olabilir. Ve sana teslim olmak, itaat etmek istiyorum. Artık sen nasıl istiyorsan bu ilişkide öyle ilerlemek istiyorum. Kendime suçlu hissediyorum, kendime kızıyorum. Pişmanlıklarım had safhada, gerçekten had safhada. Ve artık attığım adımları kendim sakınarak atmak. Belki size çok kötü davrandı, belki hor gördü, belki düşüncesiz konuştu, belki düşünmeden adımlar attı. Bundan sonra artık biraz daha kendimi kontrol altına almak, biraz daha akıllı, mantıklı davranmak istiyorum dedi. Ve ben iyileşiyorum dedi. Ben iyileşiyorum. Hatta iyileştim. Bayağı bir aklı başına gelmiş bizim erillerin. Ve diyor ki yani birçok sınavlardan geçtim, sınandım. Sizinle ilgili durumda da siz yokken, yokluğunuzda da belki çevresindeki insanlar, eşi, dostu, güvendiği insanlar belki de çok kurnazlıklar, aldatılmalar, aldatmalar, bir takım dayatmalar gördü ve aklı başına geldi. Ve ben yanılmışım diyor. Yani seninle alakalı konuda diyor ben yanılmışım. Belki de çevrenin dolduruşuna geldi. Şimdi diyor hakikati görüyorum. Yeni yeni görüyorum ve uygunsuz bir zamanda yakalandım sana. Belki de geçmişte bu yaptığım hataların açığa çıkması durumu oldu. Ve utanıyorum aslında. Şu anda o uygunsuz durumların açığa çıkmasından dolayı da aslında utanıyorum. Ve seni çok fazla merak ediyorum dedi. Ödün vereceğim. Artık kendimden ödün vereceğim, fedakarlık yapacağım. Senin için ve bu ilişki için gerçek anlamda emek vereceğim. Bu can sıkıcı gelişmeler artık bu süreç mutlulukla noktalansın. Yani bunlar bitsin artık, seninle mutlu olmak istiyorum. Evet, huzurlu bir döneme geçiş yapmak istiyorum. Ve artık bir kart daha çekelim.
Şu aramızdaki suskunluk, sessizlik, özellikle iletişimsizlik durumları artık yani bir şekilde tatlıya bağlansın, ilahi adalet tecelli etsin. Bu dengeyi artık bir kuralım. Yani hak ettiğine, hak edene hak ettiği verilsin. Ben de artık mantığımın doğrultusunda hareket etmek istiyorum. Üzerimde zorla yapılan, dayatılan bir takım işler var. Şimdiye kadar bu şekildeydim. Hatta hatta şu anda senden uzaklarda da olabilirim. Bir seyahat ya da bir düzen değişikliği içerisinde de olabilirim. O yüzden belki sana şu anda adım atamıyorum, uzak duruyorum. Yani belki uzaklarda çalışıyor olabilir, belki bir yolculuk durumu olabilir, yanınızda olmayabilir. Yani bu durumu düzeltmek istiyorum fakat bir takım akışta kalamadığım durumlar var, yavaşladığım durumlar var. O da şu anda bir şeyleri oluşturma çabası içerisindeyim. Yolculuk dediğim gibi olabilir veya üzerinde baskı kurulan, zorla dayatılan bir takım işler olabilir. Onları oluşturduktan sonra belki de şu ara sıradan davranmak zorundayım sana. Çok fazla belli edemiyorum. Ve aramızda düşmanlık enerjisi de olabilir. Yine söylüyor, bir gizem durumu var çünkü. Seninle düşman olmak istemiyorum. Her şeyi oluşturmak istiyorum. Yani şartları oluşturup karşına öyle gelmek istiyorum. Böyle yarım yamalak gelip de hadi deyip de ondan sonra yeniden başa sarmaktansa bu aradaki durum her neyse yaşanan, o korktuğu, sessiz kaldığı, işte maskeler taktığı, bunlar size karşı değil. Zannedersem hayatında dönen bir takım dolaplar var. Onları temizledikten sonra, arındırdıktan sonra kendisi mantıklı hareket ederek, stratejik bir yol izleyerek emin adımlarla gelmek istiyor. Yani tekrar gelip gitme enerjisi değil de kalıcı olmak istediği için o arka plandaki yeri bir düzelterek, toparlayarak gelme enerjisi var. Evet, sizden vazgeçmiş mi? Geçmemiş. Ama kafası çok karışık. Yani sizinle ilgili bir sorun yok. Size gelmeye gelecek. <clears throat> Ama arka planda orada dönen durumlar neyse ailevi konulardan, parasal konulardan bahsediyor. Onları toparladıktan sonra diyor zaten geleceğim. Hani biraz yavaşlamamın nedeni vazgeçtiğim değil. Sadece temeldeki o konuları hallederek geleceğim dedi. <clears throat> Ve yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var, vazgeçme dedi. Şu anda belki sen de acı çekiyorsun, ben de acı çekiyorum. Ama bir gün kavuşacağız. Benden vazgeçme. Ben yani oluşturacağım şartları diyor.
Ve artık kendime daha çok zaman ayırıyorum. Kendimi daha çok sevip kabul ediyorum dedi. Belki burada bunu size söyledi. Çünkü kendisi kendisinden hiç de memnun değil. Evet. Bunu size söyledi. Yani sizi artık çok güçlü bulduğu için kendinize zaman ayırdığınızı, kendinizle kendi kendinize mutlu olduğunuzu belki de söylüyor ve ayrıca sizi de çok özlediğini söyledi burada. Ve sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Bunu kime söyledin? Evet, burada da ruhsal bir dengeden, tabiyetten söz ediyor. Yani diyor ki sana da kızdığım noktalar oldu, olmadı değil. Senin de dengesiz davranışları, tutumların oldu. Ve ben her seferinde sana kızdım ama her seferinde de tekrar seni affettim. Çünkü sensiz olmuyor. Yani sensiz yapamıyorum. Son olarak da istemeden varım ve istemeden öleceğim. Olduğum şeyle olmadığım şey arasında, hayal ettiğim şeyle hayatın beni yaptığı şey arasında boşluğum. Yani şu anda bulunduğum yerde ne memnunum, ne hoşnutum. Bulunmak istediğim yer aslında senin yanın. Ama işte şartlar der gibi bir enerji aktı burada. Ve seni çok kıskanıyorum. Seni çok kıskanıyorum. Çok masum buluyorum. Ayrıyeten yine söylüyorum, çok gururlusun, kibirlisin. Mutlaka ve mutlaka yüz yüze gelip seninle konuşacağız. Yani bu burada böyle kalmadı. Mutlaka yüz yüze gelip konuşacağız. Bir iletişim mutlaka olacak. Bir de zaman ver, kapatalım artık. Hadi bakalım, ne zaman bu zaman, ne zaman iletişime geçeceksin? Evet, kupa ası çok yakın zamandan bahseder. Ve kupa altılısı ve Aziz 5, 6, yani bir hafta içerisinde baz alıyorum ben arkadaşlar. Taş çatlasın bir hafta ve altılı saatler olabilir. Bu bir haftanın içinde altılı saatler olabilir. Hiç ummadığınız bir anda, çünkü sizi çok fazla özlemiş. Ciddi bir niyetle geliyor. Hem de geldiğinde belki de evliyseniz o evliliği tekrar toparlama adına, yok eğer evli değilseniz ciddi adımlarla, öylesine değil yani bu sefer kesin ve net adımlarla geliyorum dedi. Bir hafta içerisinde ya da 10 gün içerisinde altılı saatlerde olabilir. Yani ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı da diyebiliriz buna ama 10 günü geçmeyeceği için altılı saatlerde olabilir. 6, 16 şeklinde düşünebilirsiniz. Herkes durumuna göre alsın, kabul etsin. Yani ben burada çok uzun bir vade olacağını düşünmüyorum. Kupa ası çünkü duyguların artık dolup taştığı bir süreç ve kısa bir dönemden bahseder bize.
Evet. Yine yalnız imparator enerjimiz hakim olacak gibi. Yani geldiğinde yine bir imparator enerjisi, dediğim dedik enerji olabilir. Ama şöyle ki dediğim dedik derken yani ben gideceğim geleceğim enerjisi değil de seninle beraber gerçek anlamda ileriye yönelik bu sefer sıkı sıkıya tutunacağımız adımlarla ilerleyeceğiz. Ben bu konuda netim. Artık zirveye oynuyorum. Hani her zamanki gibi gelip gitmeyeceğim enerjisi var. Evet, aldık kabul ettik. Bir hafta 10 gün dedik. Çok fazla yani bunu alıp kabul etmek istiyorum. Çok fazla uzun vadeye kodlamak istemedim açıkçası. Hepinize şifa olsun diyorum o zaman. İnşallah güzel dönüşler, güzel haberler verirsiniz bana. Evet, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.